Arkadaşlar günaydın. OKEx'in katkılarıyla sunduğu günlük market analizine hoş geldiniz. Ben Wolf Team'den Alex Yiğit. Hiç vakit kaybetmeden kısaca USDT dominance'e değinip Bitcoin'e geçeceğim. Dünkü verdiğim iki kutu şunlarda, şurada long, şuralar, yani şurası tamamıyla özellikle kırılırsa, özür dilerim. Şurası kırılırsa longlarda artış, şurası kırılırsa shortlar baskılı olur demiştim. Keza şuradan fiyat red yedikten sonra long yönlü işlemler artışa geçti. Bu nereye kadar takip edilebilir? İlk seviye 7.05, 7.11. Keza ikinci seviye 6.78, 6.86. Buradan pusula göstermemin sebebi ise fiyatın sıkıştığı dönemlerde yön tayin etmek adına bana biraz daha kolay geliyor. O yüzden dün de ilk dirençten ziyade likiditelerin alınabileceğine değinmiştim. Şimdi Bitcoin tarafına geçersek şayet. Bitcoin tarafında şuradaki likiditelerin alınabileceğine değinmiştim. Şu kutuya illa satıcılı olacaksa sanırım şu kutu çalışır diye düşünmüştüm ama orası da çok çalışmadı. Şu bölge 20.528, 20.753 benim önemsediğim bir bölge. Keza şurada da imbalance var. Şuradaki imbalance'ın onarımıyla ve özellikle şuradaki likiditenin alınması sonrasında ben fiyatı shortlamak için izlemeye geçeceğim. Açıkçası onu söyleyeyim. İlk dönüş emarelerini beklediğim yer şu kutu. Şuradaki fitilin likiditesinin alınması, imbalance onarımı sonrası düşüş gelebilir diye düşünüyorum. Yani şöyle bir hareket olabilir diye düşünüyorum. Onun dışında Bitcoin'de önemsediğim diğer bir seviye ise şuradaki alan.
Bu kadar yakın seviyeler söylememin sebebi zaten şurası komple imbalance olduğu için aslında fiyatın şu soldaki hangi konsolide bölgeye saygı göstereceğini kestirmek zor. Fakat baktığımızda en azından USDT dominance'le, yani şuradaki kutunun şuralardan da red yiyip tekrardan yukarı dönebilir. Henüz kutuyu kırmış değil fiyat. Keza kırarsa da yine yakın bir yerden red yiyebileceği için, yani short'a fiyatın düşüşe başlayabileceği bir nokta olduğu için o sebeple çok uzakta aramak istemiyorum ben dönüş yerlerini. Keza bahsettiğim gibi şuradaki bölge 528 753 20.000 ile 21 129 21 368 seviyelerinde, yani şu yapıyı gözüm aramaya başlayacaktır benim. Geniş şuranın kırılımı sonrası retest'te işleme giriş. Bunu tahmini 5-15 dakika zaman dilimlerinde ararım. Keza şu an fiyat nerelerden şayet oyalanırsa nasıl davranır, neler yapabilir? Low time frame'de ona bir bakalım. Zaten şu kutudan bahsetmiştik. O dünkü çalışmayan kutu. O yüzden tersine çalışabilir diye düşünüyorum. Keza şu an en kısa vadede şu bölge, şu kırmızı bölge kırılmadığı sürece, yani 20.100 19.963 kırılmadığı sürece markette long yönlü işlemlerin devam edeceğini düşünüyorum. Long yönlü hareketlerin devam edeceğini düşünüyorum. Onun dışında şayet bir kırılım gelirse marketin tutacağı noktalardan birisi olarak şuradaki oltayla kesişmesinden dolayı Şu kutuyu önemsiyorum. 19.264, 19.381 ama tepki trade'i, bounce trade dışında şayet şuralardan market dönerse longlamak için yer aramam. Yani o düzeltme hareketi olur benim için. Ben impulsive'in, istekli hareketin içinde olmak isterim. O yüzden marketin de short yönlü devam edeceğini düşünüyorum. Ethereum'a gelirsek, Ethereum tarafında da bahsettiğim kutulara artık gelmiş bulunmaktayız. Sadece Ethereum BTC'ye karşı tahmin ettiğim kadar güçlü duramadı. BTC o yola başladığında Ethereum'da şuraları toparlar diye tahmin ediyordum. Şu an Ethereum'da da keza zor bir alan içerisindeyiz baktığımızda. Daha spesifik bir nokta belirtmek gerekirse şöyle göstereyim. Şu bölgenin Ethereum'da da 1409.64 1426.42 bölgesinin zorlu olacağını düşünüyorum açıkçası. Şu anda da keza söylediğim gibi Ethereum'da fikrimce dönüş bölgesindeyiz. Şayet anlık bir pump vesaire olursa da dünkü analizim geçerli. Şuradaki açık likiditeler toplanıp veya toplanmadan en son açık likitte onu belirteyim. Şuradaki IC'den fiyatın red yemesi FTA alanından, neyse kıymetli bölge diyelim biz oraya. Fiyatın hatta şunu kaldıralım, arada az bir bölge var sanırım. Fiyatın şuradan veya şuradan ben red yiyeceğini düşünüyorum. Imbalance'a kadar yükselebilir mi emin değilim. Çünkü en azından şuraları almış olsa öyle bir düşüncem olurdu. Ethereum tarafında ise nerelerden micro low time frame'de işlem alınabilir diye bakacak olursak keza aynı IC. Ethereum'da da şu kutu, yani 1377 23 1370.57 kırılmadığı sürece Ethereum'da da keza yukarı yönlü işlemlerin devam edeceğini düşünüyorum. Bu sabah da beni dinleyip bana vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Bol kazançlar dilerim. İyi günler.